Üzerine konuşacağız. Koçluk aslında üzerine konuşacağız ama tabii bunu koçluk birçok alanı kapsıyor.
Evet.
Hem yaşam koçu, sağlık koçu, iş koçu, kariyer koçu vesaire ama o kadar geniş bir yol ki bu. Koçluk dendiğinde biz ne anlamalıyız, oradan başlayalım. Ne dersiniz?
Evet, çok güzel olur çünkü bu anlamda ciddi bir kavram kargaşası var. Aslında koçluk tek.
Evet.
Bunu bir kere söylemek lazım. İngilizce coaching'den direkt geliyor. Aslında filmlerden hepimiz çok alışığız.
Evet.
Bilirsiniz ortada bir takım vardır ya Amerikan futbol takımı ya basketbol takımı. İşler ters gider. Takım istediği başarıları elde edemez. Bir koç gelir ve ciddi bir motivasyonla takımı ateşler ve inanılmaz sonuçlar alınır. Bizim de böyle tüylerimiz diken diken olur filmin sonunda.
Evet, evet.
Ancak kullandığımız koçluk, evet kelime olarak koçu kullanmamıza rağmen süreç biraz daha farklı. Orada bahsettiğimiz kişinin bilgilerini aktarması, doğru yolu göstermesi ve antrenörlük yapması aslında. Bizim bahsettiğimiz koçlukta kişilerin içinde zaten bir kaynak var, soruların cevapları var.
Onu ortaya çıkarmak mı?
Onu ortaya çıkartıyoruz ve bunu da soru sorarak yapıyoruz aslında.
Evet, evet.
Ve şöyle bir tanım yapabiliriz. Kişinin odaklandığı konuda harekete geçmesi, motive olması, planlama yapabilmesi, strateji üretmesi ve değişim, gelişim gerçekleştirmesi için destek oluyor koçlar aslında.
Evet, evet.
Destek olunan bir süreç.
Destek olması aslında, evet.
Evet, yoksa akıl vermiyoruz, şunu şöyle yapmalısın demiyoruz.
Çünkü hep şey diyorlar, hani diyorlar bir yaşam koçum olsun, bir koçum olsun ama benim hayatıma çok müdahale ederse ben bu sefer rahatsız olurum diyorlar. Aslında böyle bir durum yok, değil mi?
Yok, yok, kesinlikle yok. Yıllar içerisinde tabii içerideki o kaynak, o soruların cevapları üstü örtülüyor. Bir şekilde bastırılıyoruz, yaşadıklarımız, deneyimlerimiz ve sonrasında da içinden çıkamaz hale geliyoruz. Aslında cevapları biliyoruz.
Evet, evet.
Alternatif de üretme kapasitemiz var. Da bunu birilerinin ortaya çıkarması lazım. O noktada da koçluk sürecinde o güçlü sorularla evet kişileri zorluyoruz da açıkçası. Ancak açıldığı anda alternatifler önüne dizilmeye başlıyor ve benim söylediğim bir şeyi siz belki uygulamak istemezsiniz ancak kendi bulduğunuz çözümü uygularsınız. Çünkü sorumluluğunu da taşıyorsunuzdur. Bu anlamda çok daha hızlı harekete geçilebilen bir süreç aslında.
Evet, doğru. Evet, bence de.